Arkadaşlar yolu kaybettik az önce.
Çok zor bir yoldu gerçekten. Aslında yolumuzu kaybedip uçuruma doğru gidince sularımız geldi. Allah razı olsun. Kadir geliyor. Hazırlanıyor. Evet. Mükemmel bir atlayış.
Vallahi çok iyi oldu. Yemin ediyorum. Allah ondan razı olsun vallahi billahi. İki, iki koca su. Uf. Artık koca suyumuz var.
Aynen. Üzümlü'ye gider miyiz yoksa kalır mıyız burada? Saatimiz kaç şu an?
Artık gideriz.
Biz bir yemek yiyelim sonra konuşuruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yemeğimizi yedik. Kahvemizi içtik. Şimdi ağır ağır ilerliyoruz. Yeni rota Üzümlü iskelesi. İşletme kapalıydı. Hiçbir şey yoktu. İçme suyu da yoktu. Demin videoda izlediğiniz gibi tekneden birkaç arkadaş bize su getirdi. Allah onlardan razı olsun. Çok iyi geldi yani. Şimdi rotamızı belirleyelim bebeğim. Evet, düz bir şekilde hiç bozmadan yol buradan gidiyor arkadaşlar. Şu tepenin arkası zaten. Aa, şu evi geçeceğiz aynen. Üzümlü iskelesi. Hadi bakalım, yolda görüşürüz. Evet sevgili takipçiler, biraz kısa da olsa sert bir tırmanıştan sonra şöyle bir araç yoluna geldik. Tabii tırmanış bitmiyor. Nasıldı? Yediğin yemek burnundan geldi mi? Yaklaşık dört buçuk beş kilometrelik bir yolumuz var. iki saatte bitirmeliyiz. Hadi devam edelim. Kılıçlı dokuz. İşte bizim gideceğimiz yer orası. Şey yani Boğaziçi. Boğazcık. Buradan devam ediyoruz. Burası gayet güzel. Çıkış nasıldı?
Çok kötüydü gerçekten.
Ay.
Bir an kalbim duracak sandım.
Neyse ki atlattık. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi inişe geçtik. İşaretimizi alalım ve inişe devam. Amacımız karanlık çökmeden şeye gelirsek, neydi ismi? Üzümlü iskelesine. Oradan da rahat bir şekilde geçeriz diye düşünüyorum ama bilmiyorum. Bakalım. Şimdi şuradan işaretleri kaybetmeden gitmemiz lazım. Yok, yolumuz doğru. Şimdi bir sürü baba var burada ama yolumuz neresi onu düşünmeye çalışıyoruz. Yolumuz burası.
Burada iki tane baraka var. Dağ evi mi desem, mahsur kalanlar için burada yapılmış bir yer. Rotayı çözmeye çalışıyoruz da. Şu sopamı tutar mısın?
Canım.
Rota buradan aşağı, tamam. Arkadaşlar o gösterdiğim tabeladan iniş başlıyor. Artık bakalım ne kadar sürerse şuraya gideceğiz muhtemelen. Yolda yine aksi bir durum olursa ya da bilmeniz gereken bir durum olursa mutlaka sizlere söyleyeceğim. Üzüm iskelesinde görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar iniş halen devam ediyor. Yaklaşık on dakikadır iniyoruz. Taşlar çok fazla keskin. Ayakkabımızı paramparça etmeden sapasağlam inmeliyiz buradan. Rota oradan gidiyor. Ben buradan kısa yol gidebilir miyim? Evet, gidebilirim.
Buradan mı?
Burası kısa yol. Ha? Bu şekilde iniyoruz arkadaşlar. Ve Üzümlü iskelesine varıyoruz. Yolumuz orada. Bu da manzaramız. Bunlar da zeytin ağaçlarımız. Hadi gidelim. Arkadaşlar bu yokuşu indikten sonra dur kendimi göstereyim. İyice bir terledik. Yani yokuş da zordu. Keskin taşlar var. Ayşenur domuz kovalma için çaldığı düdükler. Yol bu. Heh, domuzları kovalıyor bunlar.
Kaçıyorlar.
Hava çok iyi, gölge ve sadece yeşil renk. Her şey yeşil renk arkadaşlar. İşaretimiz burada. Ve yolumuz da şurada. Çok az kaldı. Bitmek üzere arkadaşlar. İnşallah yine bir çoban köpeği ve sürüye denk gelmeyiz. İstemiyoruz. Araba sesi geldi. Evet, çünkü yola yakınız. Şimdi kavşağa geldik. Hadi bakalım Üzümlü limanına. Yolda böyle bir şeyle karşılaştık. Dinlenmek için yukarıdan görmüştük. Ama maalesef ki su yok. Zaten çatısı da sökülmüş. Yeni yapıya benziyor aslında. Neden söküldü ki? Bak bu da yeni Ayşe. Duvarları hep yıkılmış. Yeni yapılmış ama Yıkılmış. Yani geceye kalanlar burada da kamp kurabilir. Haberiniz olsun. Yol yine böyle çok bozuk bir traktör ya da köy yolundan bozma bir yer. Bu yoldan devam ediyoruz. Burada reklam. Yol böyle gidiyor. Bakalım nereye gidecek. Burada da bir tane var. Değişik bir yer. Tabi yine deniz sağımızda ve biz devam ediyoruz. Biraz sonra devrik bir ağaç görüyorsunuz. Soyulmuş. Şimdi bu, bu ağaçtan geçmemiz lazım.
Yol buradan değil mi?
Şurada hiçbir şey görmüyor musun işaret? Bilmiyorum. Devam et, bakacağız. Şu ağaçtan geçiyoruz arkadaşlar. Sonra böyle manzara. Güneş tepemizde. Şu ağacı gördüğünüzde tam bir buçuk kilometrelik yolunuz var arkadaşlar. Zaten yolun çoğu kısmını bitirmiş oluyorsunuz. Artık sahilden hafif inişli çıkışlı yol bitiyor. Devam. Durmak yok. Evet, yolu bitirdik. Bir köşeye geldik. Yıkık ağaçların olduğu yere. Tam denize sıfır bir yerdeyiz şimdi. L şeklindeki bölümü geçtikten sonra ortalama bin dört yüz metrelik yolumuz kalıyor. Şurası deniz, şurası dağ. Belki domuz yuvası, bilemeyiz. Ortada bizim ayaklarımızı parçalayan yol. Ama durmak yok, devam. Diğer arkadaşlar, yolu kaybettik az önce. Babalar çok kaybolmuştu. Zar zor tekrardan ulaşabildik. Yanlış yerden gelme. Yani uçurum böyle. Her an uçabiliriz. Buradan çıkacağız. Rota da yok. Bizi nereye götürüyor onu da bilmiyorum. Ay. Bakacağız. Bakacağız ve göreceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet, uzun uğraşlar sonucu bulduk. Gel bakalım. İyi misin? Ay, hadi gidelim. Devam. Yol buraya. Evet arkadaşlar. Şükürler olsun ki indik, inebildik. Çok şükür. Çok yorulduk ama indik, başardık bunu. Ay. İşte geldik. Ay. Üzüm iskelesi. Selamünaleyküm. Burada bir kafe var. Yemek yapan bir yer. Geniş, insanlar buraya yüzmeye geliyor. Yolumuz da buradan geçiyor.
Arkadaşlar, Üzümlü İskelesi. Şu abiyi mutlaka görün.
Estağfurullah.
Gerçekten çok fazla ta- yani yardımcı oldu bize.
Güzel göstermiyor da. Estağfurullah.
Vallahi biz çok memnun kaldık. Şimdi sıcak çay. Belki denize gireriz. Bilmiyorum. Yani her şey olabilir. Yer böyle. Burada kalabiliriz ya da başka bir yere de gidebiliriz. Hiç bilmiyorum. Ama burada kalacağız. Öyle görünüyor. Şimdilik
Kendi eviniz gibi düşünün abicim. Ben burayı yirmi yıldır yamyamlara yedirmemeye çalışıyorum. İmza vermedi.
Allah senden razı olsun.
Tersane yapacaklardı. Şimdi beach bar, biraderim oldu. Çekiyor mu bilmiyorum da. Suç duyurusunda bile bulundu.
Hmm.
Yapacak bir şeyim yok. Gelin diyorum güzelce anlaşalım. Benim yerime dokunmayın. Ağaçlarım dokunmayın. Benim aracım dursun burada. Gelen geçen geçsin gitsin. Parası var. Çoğu kardeşler cebinde para almıyor. Buyur kardeşim. Seneye geldim diyor.
Vallahi helal olsun. Adam böyle bir adam. Muhteşem. Bize de bize de çok.
Tıraş ederiz abi. Kafan ağrıyorsa masaj da yaparız. Kafan ağrıyorsa masaj da yaparız.
Allah razı olsun abi.
Berberiz. Dün de bir gazeteci arkadaşlarımız çekim yaptık burada.
He. Vallahi burası muhteşem. Gelirseniz kalın. Boş verin. Boğazcığa çıkmayın. Burası iyi. Sen ne diyorsun?
Zaten yetişemeyiz de. Çok yolumuz var yani gerçekten.
Yetişemeyiz değil mi?
Bugün yürüdüğüm rota gerçekten çok zordu ya. Taşlar, uçurum.
Ay.
Durmuş abi.
Hadi kendinize iyi bakın. Sabah görüşürüz. Evet.
Ateş mi yakacağım?
Ateş yapacağız şimdi.
Tamam.
Şunu böyle bir açalım.
Bir sürü köpek var böyle arkadaşlar. üç dört tane. Bir tane de kangal var ama bağlı. Adı da Şans. Şans.
Şans. Gel.
Bu senin son şans.
Gel. Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hayır.
Şşt. Ay, gel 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 gel. Bıdık. Çadırı da buraya kuracağız arkadaşlar. Akşam kimse kalmıyormuş burada. Abi de gidiyormuş. Bizim gibi bir tane kampçı daha var. Pardon, iki tane daha çadır var. Biz de çadırı buraya kuracağız.
Çok zor bir yoldu gerçekten. Aslında yolumuzu kaybedip uçuruma doğru gidince çok kötüydü. Yarın da bir dört yüz metre bir tırmanış varmış. Ondan sonra Boğazcık'tayız. Boğazcık'tı değil mi? Yanlış söylemedim. Gel. Gel buraya.
Ay.
Boğazcık'tı değil mi? Yanlış söylemedim.
Yok bu
Aynen Boğazcık. Ondan sonra Apello muydu o tarihi yer? Oraya gideceğiz. Ondan sonra da bakalım. Zaman kalırsa üç ağza kadar gideriz bence.
Normalde.